9. Saatimiz Sayın Valim, haftanın 5 günü öğleden sonra 3 saat.
Yani onları yadsımıyoruz, sakın yanlış anlamayın. Ama her gün öğrenilebilecek.
Gören kadınla ilgili yasal imkanlar nelerdir? Onları planlıyoruz ve ders anlatacak. Mesela emniyet madde bağımlılığı konusunda jandarma.
Ya Allah, bismillah, hadi bakalım.
Ben de buradaki hizmetler sürdürülecek Sayın Valim.
Evet. Evet, haydi bakalım. İlimizin önemli ihtiyaçlarının birini giderecek. Bu son 2-3 yılda dünya ve ülkemiz önemli sıkıntıları yaşadı. Önce pandemiyle, daha sonra savaşın getirdiği olumsuzluklarla üretim alanında, sosyal alanda, ekonomik alanda değişik sıkıntılar ortaya çıktı. Ama şükür ülkemiz sosyal yardımlaşma vakıflarıyla bu sıkıntıları en aza indirme yönünde çok ciddi gayret gösterdi. Vatandaşlarımızın günlük hayatında sıkıntılı olan bölümlerinde onlara destek olundu. Ekonomik sıkıntıyı en aza indirilmeye çalışıldı. Yine yaşlılarımıza, zor durumda kalanlara her zaman el atıldı, atılmaya da devam ediyor. Burada tabii toplumun, ailenin temeli kadın. Dezavantajlı gruplar içerisinde yer alan kadınlarımızı topluma kazandırabilmek adına bu ADEM'i bugün açıyoruz. Benzer uygulamalar daha önce farklı illerde verimli bir şekilde uygulandı, uygulanmaya devam ediyor. Buraya gelen kadınlarımız çocuklarıyla beraber burada hem sosyalleşecekler hem de kendilerini geliştirme imkanı bulacaklardır.
10 personelle çalışıyoruz. Devletin sosyal yardımlarında çok büyük bir gelişme ve genişleme olduğu için birçok merkezi yardımların kararları vakfımızca mütevelli heyeti kararıyla verildiği için çok genişledi. Bir yıllık istatistik rakamı aldım. 80 milyon, eski parayla 80 trilyon Zonguldak merkez ilçede sadece sosyal yardımlarımız var. Bunun yanında projeli bu aile destek gibi kurumlarımız var. Birisi aşevimiz. Günde 1500 kişiye sıcak yemek veriyoruz. 15 personelle çalışıyoruz. Onun yanında vefa projemiz var. Evinde yalnız kalan, yaşlı olan, özürlü olan ya da hiç kimseye kimse merhaba edemeyecek kimselerin 10 günde bir evini 7 kişiyle ziyaret edip temizlik, öz bakımlarına kadar bütün hizmetlerini sunuyoruz. Bir diğer şeyimiz SODAM, bu geçen sene açılmıştı. Roman vatandaşlarımızın sosyal, kültürel, ekonomik gelişimine hizmet ediyor. Ve bugün de aile destek merkezimiz merkezce oturan dezavantajlı, fırsat eşitliğini yakalayamamış ama özgüveni olup da devletin desteğiyle belli noktalara gelecek özellikle hanımefendiler bu kursa devam edecek ve buradan faydalanacaklardır.